Bak, Emasya birlikleri halinde teşkilatlandırma daha evvel de konuştuk. Siz şimdi standart bu sözleri söylerseniz bizim Emasya teşkilatlanması belli. Yani yapı olarak belli. Halbuki sıkı yönetim var bölge içerisinde. Yani etkin silahlı gücü olmayan ve hani caydırıcı etkisi sınırlı olan, sadece işte Mehmetçik'le karşı karşıya gelmeme isteyenlerin hani böyle bir durumda İl İdaresi Kanunu'na göre 5442 sayılı yasa kapsamında çağrılmada böyle bir işlem yapıyoruz. Halbuki şimdi bir irtica var. Silahlı kuvvetler hedef, bölge hedef, düzeni değiştirme hedef. Burada Emasya bir teşkilatlanmayla şey yapmanız doğru olur mu?
Sayın Komutanım, sadece topçu taburları için böyle bir teşkilatlanma düşündük. O da 3 tugayda 3 tabur yapıyor. Bazı olaylarda birer taburun bu tür teşkilatlama, yani topçu tabur olduğu için komutanım ya piyade teşkilatı gibi olacaktı veyahut da şu anda da uygulandığı gibi alıştıkları ve bildikleri teşkilat olan Emasya Teşkilatı içerisinde bulunacaklardı. Biz o açıdan
Siz topçu taburlarının Emasya türü bir teşkilatlanma ve eğitimleri var mı diyorsunuz?
var komutanım.
Kendi içerisinde bölge takviye olarak gidecek var.
Kullanıyoruz şu an. Evet komutanım.
Ama buna rağmen yani Emasya türü bir faaliyet için değil, normal silahlı piyade tüfeği var benim üzerinde.
Evet.
Şeyi var, makineli tüfeği var, otomatik tüfeği var.
Piyade teşkilatı gibi komutanım.
Piyade türü teşkilat içerisinde görev yapması gerekir.
Evet.
Yani buna verebileceğimiz araç gereç tabii motorlu araç olacak. Yani şey olarak zırhlı araç olamayacak falan filan.
Motorlu
Evet.
tank taburlarını kendi kuruluşlarında bulunduracak ve emir verildiğinde tank bölük timleri halinde kullanmaya hazır olacaktır. 66. ve 2. Zırhlı Tugaylar birer tank bölüklerini 6. ve 23. Motorlu Alay Komutanlıkları Harekat Komutası'na vereceklerdir. Tugaylar bu birliklerine ilave olarak destek kıtaları unsurları ve istihkam bölüklerini kendi teşkilat ve imkanları dahilinde sivil halka destek, yardım ve kurtarma faaliyetlerini kullanmak üzere bölgesindeki kamu ve tüzel kuruluşlara ait imkanlarla destekleyerek Bölge Hasar Kontrol Teşkilatı'nı kuracak ve emirle kullanmaya hazır olacaklardır.